Borsa aşağı gitmemekte direnirse, on bin beş yüzlerden teperse yukarı, şöyle bir hareket burada ikili dibe yatar. Birinci dip, ikinci dip. En azından kısa vade. O zaman da şurası yukarı yönde katlayarak bin dokuz yüz'e hedefler. Yani bunu ikili dibe şöyle bakın. Üçgen şeklinde, yükselen üçgen şeklinde. E tabii bu kırılma yaşanırsa ama. Yani şu hareket ortalamanın üstüne ve buradaki tepeyi geçerse o zaman yukarı doğru gider. Yoksa bir daha buraya gelirse destek burada. bin dört yüz ellide. Şuradaki dipler. Yani öyle bakın. Evet.
Evet.
Ortalamanın üstüne çıkarsa biraz daha yukarı yönde pozisyon olur. Daha sonra buralarda gezin.